Fark yaratabilme özgüveni kattı. Hangi statüde, hangi seviyede olursam olsun bunu yapabileceğimin farkına varmamı sağladı. Bunu sağlamasının en büyük nedeni de farklı statülerden, farklı tarzlarda insanla tanışabilmem oldu. Benim için CIP var etmek gibi bir konu yok. Çünkü konuştuğum her konuda, yaşadığım her şeyde, yaptığım bütün hareketlerde zaten CIP ile birlikte yapıyorum. O yüzden tabii ki hayatımda devam edecek. Hayatta yarın yok, yarının ne olacağını bilmiyoruz. Bunu da çok güzel deneyimlediğimiz bir dönemdeyiz. O yüzden yarın yaparım demeden CIP'de var olmayı unutmayın. CIP benim için hep olmazları oldurduğumuz bir yer oldu. Bu en olmazların olduğu dönemde de hala canlı kalabilmesiyle her zaman canlı kalabileceğimin özgüvenini verdi. İyi ki otizmli çocuklarla çalışmışım. Keşke kendini keşfete gidebilseymişim. Ben CIP'de en çok ya bir yol bulunur ya bir yol yapılır öğrendim. Bu yüzden hayatım boyunca bavulumda bununla gezeceğim. Hayatımda CIP'de gördüğüm her insan her alanda sosyal sorumluluk için çabalayan insanlar. Bu yüzden kesinlikle bir CIP gözlüğümüz var. CIP benim için derin bir nefesti.